Herkese merhabalar, ben Serkan Acar. SatışınHerHali podcast'imize hoş geldiniz. Bu podcast serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde yine bir takım sorulara cevaplar arayacağız. Peki nelerden bahsedeceğiz? Satış profesyonelleri şu an ne yapmaktalar? Motivasyonları ve bu süreçteki düşünceleri neler? Şirketlerin bu konuda bir planı var mı? Ve bu planlar nasıl olmalı? Sahaya çıkamayan satış profesyonelleri paslanmamak adına neler yapmalılar? Hadi başlayalım. Ve ilk sorumuzla karşınızdayız. Satış profesyonelleri şu an ne yapmaktalar? Sahada nefes alan birisi için evde ve ofiste kalmak kadar daha zor bir şey olamaz. Uzun yıllar birçoğumuz daha fazla sahada olmamıza ve daha fazla müşteri ziyareti yapmamıza engel olan operasyonel süreçlerden, yöneticilerden ve işleyişten şikayet edip durduk. Ve hiçbirimiz bir gün bir pandemi sebebiyle sahadan böyle uzaklaşabileceğimizi hayal dahi edemezdik. Evet, süreç aslında tam olarak bu şekilde. Şu an birçoğu evden uzaktan çalışma modunda telefon, e-mail ve görüntülü görüşme yöntemleriyle müşterilerine ulaşmaya çalışıyor. Şirketten ve ekipten uzak olmamak adına ise dijital kanallarda görüşmeler yapılıyor. Yine birçoğu ofiste benzer yöntemlerle bu süreçte neler yapılabilir bunları düşünüyor. Müşterilerle görüşmeler, e-mailler, akıllı telefon ve görüntülü görüşme ile aramalar, hal hatır sormalar, dijital kanallar aracılığıyla ürün ve hizmet satışı, sosyal medya hesaplarından yine sosyal satış yapma, portföy analizi, tahsilat ve alacak kontrolü, satış öngörüsü oluşturma ve buna benzer birçok konu şu an satış profesyonellerinin yaptıkları genel işler. Saha şirketler için öngörü noktasıdır. Yıllarca satış profesyonellerinin sahadan topladıkları çok değerli bilgilere saygı duymayan ve önemsemeyen yöneticiler gördüm. Oysa ki satış profesyonellerinin en değerli görevlerinden birisi sahanın havasını koklamak ve buna göre öngörüler oluşturmaktır. Bugünlerde müşterilerden ve sahadan öngörüler alamayan birçok yönetici aslında satış profesyonellerinin ne kadar özel olduklarını düşünmeye çoktan başladılar. Evet, geçelim ikinci soruya. Motivasyonları ve bu süreçteki düşünceleri neler? Bu sorunun cevabını her şirket ve yönetici aslında hızla cevap verebilmeli. Tedirgin, gergin ve panik haldeki patronlar ve yöneticilerin aslında çalışanları için de yapabilecekleri pek fazla bir şey yok. Bu tarz şirketlerde şu an kaos hakim. Satış profesyonelleri ise aslında bu süreçten en fazla etkilenen tarafta. Çünkü şirketin dış iletişimini sağlayan, sahada şirketin yüzü olan ve müşterilerle etkileşim kuran kişiler satış profesyonelleri. Tarafıma ulaşan ve benim ulaşarak sorduğum bir kısım satış profesyonelinde de süreçle ilgili tedirginlik ve iş kaybetme korkusu bulunmakta. Tabi bazılarında ise durum tam tersi. Sürecin başında yöneticilerinin bu konuda kendileriyle görüştüklerini, işle ilgili kesinlikle tedirgin olmamalarını ve birlikte bu zor süreçten Çok daha güçlü çıkacaklarını söylediklerini ilettiler ki bu gerçekten mutluluk verici. Herkesin bildiği bir örnek de var aslında. Türkiye Toyota yönetimi bu süreçte bir yıl boyunca satış yapmasalar dahi maaşları ödemeye devam edeceklerini ve çalışanlarını işten çıkarmayacaklarını iletmişti. Bu gerçekten harika bir örnek. Sürecin motivasyon ayağında satış profesyonelleri için iki nokta var. Ya onları şartlar ne olursa olsun birlikte devam edip daha güçlü bir şekilde bu süreçten çıkılacağına dair motive etmek ya da bir belirsizlik ortamında hiç konuşmadan uçan bir balon misali onları kaybetmek ve başarısızlığı kabul etmek. Değerli yöneticilerimiz, şartlar ne olursa olsun sahip olduğunuz satış gücünü bu süreçte çok daha artırmak adına umudunuzu fikirleriniz ve düşüncelerinizle birleştirmelisiniz. Emin olun sahip olduğunuz ekip şu an mevcuttaki en iyi ekip. Çalışanlarınızı işten çıkarmak yerine onları motive ederek bu zor süreçte daha iyi nasıl iş çıkarabilirler, daha iyi nasıl satabilirler bunlara yönelin. Bunun için online ve sosyal satış konularına odaklanmak etkili bir yöntem olabilir. Bernard Shaw'un dediği gibi eğer yürüdüğünüz yolda hiçbir zorluk yoksa o yol sizi hiçbir yere götürmez. Emin olun başarıyla çıkacaksınız. Şimdi sırada üçüncü soru. Şirketlerin bu konuda bir planı var mı? Ve bu planlar nasıl olmalı? İlk bölümde anlattığımız gibi stratejik bir plan hayatları kurtarır. Böyle bir süreçte bir plana sahip olmamak gerçekten çılgın. Tabii her birim için ayrı ayrı planlar olabileceği gibi şirketin tüm faaliyetlerini de birleştiren bir plan da olması gerekir. Asıl soru satış profesyonelleriyle ilgili planları neler? Aslında ilk soruda izlenebilecek yolları ana hatlarıyla anlattık. İki yol var. Ya satış profesyonellerinizi uzaktan çalışma moduna geçirerek onları evden çalışmalarını sağlayabilmek ya da ofiste çalışacaklarsa da bu konuda bazı yeni bakış açıları getirmek. Öncelik çalışan sağlığı olacağından planları da bunun üzerine yapmak lazım. Evde çalışma durumlarında aynen her sabah işe geliyormuşçasına bir coşku yaratmak, tüm ekibi o heyecanın içine dahil etmek, sürekli iletişimde kalarak aslında çok daha güçlü bir ekip ruhu oluşturmak, yönetimin herkesin fikrini alacağı yöntemlerle ilerlemelerini sağlamak ve tüm bunlar için teknolojik altyapısının kolay kullanılabilir olmasını sağlamak çok önemli. Ofiste çalışanlar içinse yine motivasyonu arttırıcı planlar yapmak, sosyal mesafe kavramını hayata geçirmek, daha şeffaf ve daha motive edici bir çalışma yöntemi benimsemek çok önemli. Müşteri portföy analizinden tutun, süreci yönetmek adına satış yapabileceğimiz kanalları güçlü tutmak ve müşterileri arama gibi konularda dahil olmak üzere bir stratejik satış planına göre yapmak aslında bu işi ciddiye almakla aynı şey. Şeffaf, herkes tarafından kabul edilebilir, agresif olmayan, esnek, çözüm odaklı ve müşteri merkezli bir plan bu süreçte çok işe yarayacaktır. Müşterilerimize bu süreçte şirketimizin onlar için neler yaptığını anlatmak ve bazı çözümler sunmak satış bağlarımızı da güçlendirecektir. Geçelim son soruya.
Sahaya çıkamayan satış profesyonelleri paslanmamak adına neler yapmalılar? Bu sorunun cevabını geçen günlerde LinkedIn hesabımda iki farklı yazıyla kısaca paylaşmıştım. Şimdi tekrar özetleyelim. Sağlığınızı riske atacak her temastan kaçının. Sosyal mesafeyi ve maske kullanımını bir süreliğine de olsa hayatınızın merkezine alın. Her sabah aynı heyecanla işinize gidiyormuş gibi düşünerek sahaya çıkacağınız günler için yeni planlar ve sunumlar hazırlayın. Motivasyonunuzu yüksek tutmak adına ekibinizle, çalışanlarınızla ve yöneticilerinizle dijital kanallar, görüntülü ve sesli aramalar yoluyla iletişimde kalın. Sosyal ve interaktif yapınızı olduğundan daha aktif hale getirmek adına bu süreçte ertelediğiniz ve yapamadığınız tüm işleri gözden geçirin. Sosyal medya ve tüm dijital kanallarınızı kontrol edin ve gerekirse profilinizi güncelleyin. Günlük hikaye paylaşımları ve içerik gibi müşterilerin sizi görmelerini sağlayacak alanlarda aktif olun. Ekibinizle dijital kanallardan kısa ve motive edici paylaşımlarda bulunun ve etkileşim içerisinde olun, canlı olun. Umutsuz, mutsuz olmayın. Bu gibi günlerde, bu gibi durumlarda ayna konuşmaları yapın. Satış, pazarlama, ikna, iletişim ve müşteri memnuniyeti gibi konularda yazılmış kitapları okuyun. Satış konulu sinema filmlerini izleyin. Podcast dinleme konusunu gündeminize alın. Ücretli, ücretsiz online etkinliklere katılın. Ve tüm bunlara birkaç madde daha ekleyelim. Müşteri portföyünüzü gözden geçirin. Verim, çalışma şekliniz, ödemeler, süreç öncesi ve sonrası genel durumları gibi konularda siz ve şirketinize fikir verebilecek çalışmalar ve analizler yapın. Müşterilerinizi telefon ve görüntülü arama ile çok sık olmasa da kendinizi hatırlatmak ve bu süreçte yanında olduklarını göstermek adına arayın. Şirketinizin bu süreçte nasıl bir yol izlediğini ve izleyeceğini müşterilerinizle paylaşın. Onları rahatlatıcı konuşmalar yapın. Satış konusunda agresif ve sert bir tavır sergilemekten kaçının. Hoşgörülü ve anlayışlı davranın. Empati kurun. Sosyal medya etkileşim için hikayelerinizde şirketinizin sosyal fayda adına yaptığı işleri paylaşın. Yöneticileriniz izin veriyorsa sosyal satış amacı ile ürün ve hizmetlerinizi sosyal medya üzerinden paylaşın ve müşterilere ulaşın. Emin olun satış yapacaksınız. Pozitif ve moral yükseltici bir yaklaşım içerisinde olun. Güçlü kelimelerinizin listesini oluşturun. E-mail ile satış ve müşterilerle etkileşim kurma konusunu asla küçümsemeyin ve gündeminize alın. Ekibiniz içerisinde yapıcı davranın ve gelecek için hayaller kurun. Podcast'imizin sonuna gelirken yine bana ait olan bir sözle podcast'i kapatmak istiyorum. Belirsizliği umutsuzlukla yaşamaktansa enerjinizi hayalleriniz için kullanın. İşte o zaman hedeflerinize daha kolay ulaşabilirsiniz. Satışın geleceğinde görüşmek üzere.